Sonsuz kere yoluna güllerim koparıp atsan da solmaz gönlüm nafile. Yokluğun soğuk tenine susadı tenim, üşüdüm yorgan misali senin üstüne geceler boyu sevişmelerimiz bitmesin, gölgesi düşsün saçlarına aşk ateşinin. Sakınıp sakla güneşim ol, al ısıt beni, yüzünün sıcak kokusu kalsın ellerimde. Kalbim duraksız haykırışlarda, ne yapsam ayrılamam senden asla. Hafife alma, aşk vurur insana, bu kadar kolay sanma. Delikanlım, kalbim duraksız haykırışlarda, ne yapsam ayrılamam senden asla. Hafife alma, aşk vurur insana, bu kadar kolay sanma. Delikanlı.
Allah seni, Allah
Yo. Yo, deminki bir hareket yaptım.
Sen var ya sen.
Ben şu deminki olayı çözeceğim.
İlk döndüm son döndüm muhabbeti değil mi?
A, a, o işin arka tarafını çözeceğim. Ajanlarımı göndereceğim.
Gökhan, yeni yarışmacımız. Tanıştırayım. Sen onu çözmek için mi döndün?
Merhaba, hoş geldiniz.